İyi günler. Bu hafta Avrupa Birliği'nde özellikle dış politikada çeşitli gelişmeler oldu. Bunlardan ilki Kuzey İrlanda'daki hükümet probleminin çözülmesiydi, kısmi de olsa. Kuzey İrlanda'da iki parti meclise girmişti bir önceki seçimlerde, yaklaşık 2 yıl önce ve bunlardan bir tanesi İngiltere yanlısıydı, diğeri ise Avrupa Birliği yanlısıydı. Şimdi Avrupa Birliği yanlısı olan parti hükümeti kurmak ile görevlendirildi. Ancak İngiltere yanlısı olan parti meclis başkanının seçimini engellediği için 2 yıl boyunca meclis işlemez hale geldi. Son olarak bu İngiltere yanlısı olan parti buradaki vetosunu kaldırdı ve meclis başkanı seçilerek hükümetin çalışması sağlandı. Ayrıca yıllar sonra Protestan Kuzey İrlanda'da Katolik bir başbakan seçildi. Şimdi Avrupa Birliği'nden ayrılacak artık. Yani daha önce Kuzey İrlanda Avrupa Birliği'nin kurallarına tabiydi. Fakat şimdi İngiliz hükümetinin alacağı tedbirleri ve kuracağı diyaloğa bağlı olarak Kuzey İrlanda artık İngiltere'ye bağlı olarak hareket edecek. İngiltere ile arasındaki diyalog kuvvetlenecek ve Avrupa kurallarından ve Avrupa Birliği'nden ayrı hareket etmeye başlayacak. Kuzey İrlanda'daki bu kargaşa şimdilik bir sonuca ulaşmış gibi görünüyor. Bakalım gelecek günler neler getirecek. Yine İsrail meselesi gündemdeydi. İsrail ve Gazze meselesi gündemdeydi. İsrail Başbakanı Netanyahu kendisine saldıran Hamas'ı Nazilere benzetti. Buna karşın Avrupa içinde gerek İsrail taraftarı olan, gerek İsrail'e karşı çıkan pek çok ses var. Avrupa Birliği Dış İlişkiler Sorumlusu Josep Borrell ise zaten birkaç ay önce İsrail'in iki devletli çözüm, yani Gazze'de bir Filistin devletini tanıması yönünde bir çözümün Avrupa'nın önerdiği çözüm olduğunu söylemişti. Çeşitli sesler var dediğimiz gibi. Gazze sorunu sürüyor. Bakalım bu hafta içinde daha nasıl gelişmeler olacak İsrail-Gazze Savaşı'nda. Yine Ukrayna'ya biliyorsunuz söz verilen para gönderildi ve bunda İtalya Başbakanı'nın Macaristan Başbakanı'nın iknada etkili olduğu yönünde çeşitli haberler çıktı. İtalya Başbakanı pozitif birer puanlar kazandı. Bunun dışında sağlık alanında neler vardı? Palyatif bakım konusu gündeme geldi. Özellikle Avrupa'daki WHO Komisyonu tarafından, yani WHO'nun Avrupa Şubesi tarafından bu gündeme getirildi. Palyatif bakım, yani yaşlı ve kendine bakamayan hastaların kurumlarda bakılmasıyla ilgili eğitimin sağlık eğitimi veren ve tıp eğitimi veren fakültelerde yeterli olmadığı yönünde çeşitli tespitler vardı. Yine palyatif bakımda kullanılan ilaçlara erişimde Avrupa'da sıkıntı olduğu yönünde çeşitli önermeler vardı. Bunlar da sağlık gündemini geçen haftaki sigara meselesinden sonra meşgul eden en önemli meseleydi.